Ne diyorsun efendi? Hii! Nasıl verirler el kadar sabiyi o adama? Ay boyu posu devrilsin inşallah. Bunu da yaptı demek ki. Tamam. Hadi sen gel. Bak bu sinirle şekerin mekerin düşer de kalıverirsin oralarda. Tamam. Ah Fikriye. Ah Fikriye. Yaktın başını zavallının. Kız Fikriye. Gözün kör olmasın eme. Fikriye. Kız Fikriye aç kapıyı. Fikriye. Fikriye.
Ay. Ay. Ne oldu kız Cemile abla? Sana mı bir şey oldu? Ne var?
Elinin körü var. Gördün mü yaptığını? Senin yüzünden kadıncağızın çocuğunu elinden aldı eski kocası. Ozan'ı diyorum, Ozan'ı. Ozan'ı babasına vermişler. Aa, sen hatırlamıyorsun tabii. Ben de kafamı kaldı sinirden. Gidip Alihan denen şu herifin lehine şahitlik yaptıydın ya. Onu diyorum.
Ay sen ne diyorsun kız Cemile abla? Ay maşallah de. Aman. Benim bütün hafızalarım yerine geldi çok şükür. Her şeyi gayet net hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun?
Beyinlerim, kafalarım sabah hepsi yerine geldi. Vallahi çok şükür.
İyi o zaman Fikriye. Allah'ından bul inşallah. Günahlarına girdin.
Allah Allah ya. Onların benim günahıma girmesi ne olacak peki Cemile abla? Herkes kendi derdine yansın be. Ben mi dedim Deniz'e? Ha? Ben mi dedim git Mirat'la fingir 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 deş diye? Allah Allah ya. Ben o hakimin karşısında yalanlarımı mı konuştum? Öyle olsa koskoca hakim anasının koynundan alıp da babasına verir mi çocuğu be? Maşallah ya. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. Koskoca hakimlerden bile daha iyi biliyorsunuz siz. Yeter ya. Git işine Allah aşkına Cemile abla ya git.
Tüh, yazıklar olsun sana. Sende hiç utanma arlanma kalmamış kızım. Senin ardamarın yırtılmış iyice. Allah ıslah etsin seni. Tüh.
Allah Cemil cümlemizi ıslah etsin inşallah. İnşallah yani. Bu ne ya? Bu ne? Tövbe ya Rabbim ya. Gelmiş bir de benden hesap soruyor. Herkes sütten çıkma ak kaşık çünkü. Bir ben hatalıyım. Ay vallahi mideme vuracak. Ay ülser olacağım. Tövbe tövbe ya.
Kız, Turgut. Kız sen misin Turgut? Turgut bir ses versene be. Kız, sen mi geldin? Ayol cevap versene, sesleniyorum oradan anne ben geldim diye. Hoş geldin, gel. Figen. Kız ne bu surat böyle perşembe pazarı gibi?
İyiyim anne, bir şeyim yok.
Kızım baksana buraya. Ay Allah korusun kesin bir şey geldi gene. Figen. Aa. Kızım açsana şu kapıyı. Figen. Kızım açsana konuşalım ana kız, ne oluyorsun böyle? Figen. Figen. Figen bak delirtme beni. Vallahi kırarım kapıyı. Aç şu kapıyı diyorum kız. Bak geliyorum. Aç. Aç diyorum. Ah. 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 Ah.
Ya ne? İnsana kendi evinde de rahat yok ya.
Ay ne oluyorsun kız, gelir gelmez bir afralar tafralar. Konuşsana insan gibi, ne oluyor? Çıldırtma beni meraktan, neyin var?
Ya bir şeyim yok tamam mı? Bak üstüme gelme benim. Canım burnumda zaten. Ben üstümü giyip dışarı çıkacağım. Müsaade edersen.
Allah Allah. Ay bu da anasından beter eserekli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.